Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kalemle nasıl ok yapıldığını öğreteceğim. Bir tane maske ipini alalım. Bakın ne yapacaksınız biliyor musunuz? İki tane kapak alacaksınız. Sonra ne yapacaksınız biliyor musun? İki tane kapağın şurasından şeyini alıp oraya sokacaksınız. Dur, ben sokamadım. Sokacaksınız. Şöyle. Heh. Ne kadar giderse kalem o kadar olsun. İster yapın, ister yapmayın. Yani boşuna değil diyoruz. Şimdi bu çok acıcık bir video olacak. O yüzden siz abi çok video yap, abi bunu yap. Sanki izlerseniz yaparım. Ama kapatırsanız valla like atmadan kapatırsanız yani bir şey diyemem. Yani uzun videolar yapmam yani. Anladın mı? O yüzden kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Ve şey yapmayı abi şey yapmayı da yapma unutmayın. İşte okumuz oldu. Bir tane kalemle yapabilirsiniz. Ve videonun sonu.